Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün size eee, bir sorundan bahsedeceğim. Şimdi Google'a girdiğim zaman, herhangi bir şey aratmak istediğim zaman eee, alakasız siteler çıkıyor artık. Siz de fark etmişsiniz bir şey aradığınız zaman. Ben en basitinden bugün eee bilgisayarımda bir sorun var. Şöyle sağ tıklayıp şurası İngilizce gözüküyor arkadaşlar. Yani görev ta-, e, şu kısım. Ben bunu e, internette aratıyorum. E, şu kısım neden İngilizce diye. Tabi burası görev yöneticisi değil tabi ama farklı bir isim. Yani buradan yola giderek bir şey bulmaya çalışıyorum. Neyse. Bakın burada bunu Google'a yazdığım zaman böyle alakasız şeyler çıkıyor. Yani şu site çıkıyor. Mesela şunları falan çıkıyor. Mesela bunun son zamanında çok görmüşsünüzdür. Bunun sebebi, bunun sebebi arkadaşlar, ee, yakın bir zamanda Google e, bazı şeylerini güncelledi. Bundan dolayı da artık bu tarz siteler e, ön plana çıkıyor. Bir nevi spam gibi düşünebilirsiniz, yani öyle söyleyeyim size. E, bunun niye böyle yaptığı, sonuçları ne olur detaylı bilmiyorum açıkçası. E, tek bildiğim böyle oldu. Ya örnek veriyorum, mesela ben burada görev yöneticisini Türkçe yapma diye aratmışım, aratmışım. E, bakın burada G T A Call of Duty dört Türkçe yapma diye alakasız bir site çıkıyor ve tıkladığım zaman bakın gördüğünüz gibi böyle farklı farklı bir şeyler atıyor. Yani bildiğiniz spam yani arkadaşlar. Şurada kesinlikle bu sitelere girmeyin. Girerseniz de çıkın. Peki ne kullanacağız derseniz benim birkaç önerim olacak size. Ee, bu tabi re-, reklam amaçlı yapmıyorum. Reklam da almıyorum. Sadece kendim deneyimlerimden bahsediyorum. Yakın zamanda keşfettiğim bir arkadaşımdan da duydum. Ee, DuckDuckGo diye bir site var arkadaşlar. Ee, bu bayağı iyi. Google Chrome gibi bir arama motoru. Bu biraz daha, e, iyi arıyor Google'a nazaran. Yani en azından böyle spam şeyleri çıkartmıyor arkadaşlar önünüze. Yani bir deneyin. Denemezsiniz de silersiniz. Burada mesela aynı şeyi ben tekrar edeyim burada. Mesela görev yöneticisini Türkçe yapma diyelim. Bakalım alakasız siteler çıkacak mı? Yani Technopat, evet, forum siteleri çıkıyor. Ee, bazı bilgisayar üreticilerinin, ee, forum sayfaları çıkıyor. Bakın gördüğünüz gibi alakası hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Yani bunu bu denemenizi tavsiye ederim. Böyle birkaç tane site var. Ama benim şu an en çok kullandığım ve önerebileceğim bu. Yakın zaman diğerlerini deneyip, e, eğer onlarda da bir sorun olmadığını görürsem onu da size öneririm. Kendinize iyi bakın.